20. soruda aşağıda doğrusal bir yol üzerindeki noktalar 18 kilometrelik aralıklarla belirlenmiştir. A'dan bir motosiklet ve E'den bir otomobil sabit hızlarla aynı anda birbirine doğru harekete başlıyor. Motosiklet B'ye vardığı anda otomobil D ve C'nin orta noktasına varıyor. Buna göre otomobil A'ya vardığı anda motosikletin E'ye olan uzaklığı kaç kilometredir? Otomobil ve motosiklet aynı anda harekete başlıyor ve eşit sürede birisi B noktasına varıyor, diğeri de C ve D'nin orta noktasına varıyor. Yani otomobil C ile D'nin ortası 9 kilometre ettiğine göre 18 artı 9'dan 27 kilometre yol alıyor. Motosiklet ise 18 kilometre yol alıyor. Buradan hız x bölü t'ye eşit idi. X yol. O zaman x v çarpı t'ye eşittir. Yani hızla zamanın çarpımına eşit. Baktığımızda aynı süre içinde alınan yollara motosikletin hızına 2v dersek otomobilin hızına da 3v dememiz gerektiğini görebiliriz zaten alınan yollar itibarıyla. Burada önemli olan otomobil A'ya ne kadar sürede varır? 3v çarpı t sürede, ikisi için de eşit olan sürede alınan yol 27 kilometreymiş. Bize gereken otomobilin A'ya ne kadar sürede vardığı. Yine aynı hızla fakat süresi farklı T1 dersek alınan mesafe farklı. 18 çarpı 4'ten 72 kilometre. 72 kilometre mesafe. Burada iki eşitliği oranlayalım birbirine. Şöyle, şöyle. 3V'ler gider o zaman. T bölü T1 o da eşittir 27 bölü 72'dir. İkisi de 9'a bölünür. 9'a bölününce 27 3 kalır. 72 de 8 kalır. Demek ki 3 bölü 8'miş. T1 buradan 8T bölü 3 olarak hesaplanır. Başta motosiklet 2V hızıyla T sürede 18 kilometreyi alıyordu. Demek ki zaten VT 9 imiş. Öbür taraftan motosikletin hızını 2V olduğunu biliyoruz. 2V hızıyla T1 sürede ne kadar yol alacağı bizim için önemli olan. 2V T1'imiz 8T bölü 3 idi. 2V çarpı 8T bölü 3 Buradan 16 VT bölü 3. Demek ki motosikletin alacağı yol. O zaman şöyle yazabiliriz. 16 çarpı VT 9 idi bölü 3. 9 ile 3'ü sadeleştirirsek 48 kilometre. Toplam yol 72 kilometre idi. 72 kilometreden de 48 kilometreyi çıkartırsak motosikletin E'ye olan uzaklığını buluruz. O da eşittir 24 kilometre. Cevap C şıkkı.